Merhabalar, yine Sıra Sende de sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğum Mudanya Siteler Mahallesi Muhtar Adayı Sayın Çağrı Sadi Duran'la birlikteyiz. Sayın Duran, programıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sibel Hanım.
Öncelikle örnek bir mahalle, büyük bir aile dediniz. Siteler Mahallesi'ne aday oldunuz.
Evet.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki elbette öncelikle ben e, Marmara'nın incisi, barışın ve kardeşliğin başkenti, Mudanya, Mudanya'mızın en güzide ilçelerinden, mahallelerinden bir tanesi olan Siteler Mahallesi'ne komşularım adına, şahsım adına hoş geldiniz diyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim ben e, bin dokuz yüz yetmiş altı Ankara doğumluyum.
Evet.
E, bin dokuz yüz seksen yılından bu yana Bursa'da yaşıyorum.
Hı hı.
iki bin dokuz yılında Mudanya'ya yerleştik. Akabinde e, halen e, Mudanya'da Siteler Mahallesi'nde yaşamaktayım. E, ilk orta lise eğitimimi ve ardından dört yıllık konservatuvar Türk Sanat Musikisi bölümünü bitirerek eğitimimi tamamladım.
Evet.
E, evliyim. Bir kız, bir erkek evladım var.
Allah bağışlasın.
Cümlesini inşallah. E, akabinde iki bin on altı yılında yirmi yıl hizmet verdiğim özel işletmeden ayrılarak iki bin on altı yılında tekrar Alya Kafe işletmesini, şu anki işletmekte olduğum kafeyi devralarak e, iş hayatıma devam ettim.
Hı hı. Evet.
E, iki bin yirmi üç yılında e, emekli oldum. E, ve e, akabinde muhtarlık vasfı şahsıma yakıştırılarak teklif edildi.
Evet. Evet.
Sıcak baktım ve ona istinaden e, çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz biz de.
Çok sağ olun.
Peki e, siz renkli bir kişiliğe sahipsiniz, bunu biliyoruz.
Teşekkür ederim.
E, sosyal etkinlikleriyle sevilen de bir isimsiniz siz.
Evet.
E, bizler sizi tanıyoruz tabii ki. Muhtar adaylığınızı koymadan önce tabii ki ben bir araştırma yaptım sizi tanımak adına.
Evet.
E, Türkiye'de aslında bir iki gerçekleştirmişsiniz ve örnek bir isim olmuşsunuz. Askıda kıyafet.
Teşekkür ederim. Kesinlikle evet.
Askıda kıyafet e, nedir? Nasıl yaptınız? Nasıl bir proje? Nasıl gündeme geldi Türkiye'de? Ve e, eğer muhtar olursanız bu projelerinize devam edecek misiniz? E, projeleri, bu anlamdaki projelerini biraz bize aktarır mısınız hem izleyicilerimize?
Tabii ki, tabii ki elbette e, askıda kıyafet e, kampanyasının öncesinde bizim aslında askıda ekmek, e, bu Türkiye'nin genelinde biliyorsunuz normalde e, olan yardımlaşma e, adına yapılan e, hayırlar vardır zaten.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Biz de bununla başladık.
Evet. Hı hı.
E, akabinde e, çevremizden çok güzel bir ekibimiz var bizim Siteler, Siteler Mahallesi'nde. Her ne kadar e, mutfak, muhtarlık va-, e, vasfıyla şu anda e, çalışmıyor olsak da biz güzel bir ekibimiz var.
Evet.
Onlarla istişare yaparak biz mahallemize daha neler katabiliriz, e, kimlere daha dokunabiliriz e, düşüncesiyle e, hareket ederek askıda kıyafet ol-, olabilir e, düşüncesini benimsedik ve hayata geçirdik.
Evet.
Bununla alakalı e, tabii kesinlikle evet.
Sadece hayata geçirmekle kalmamışsınız, Türkiye gündemine de oturmuş bir haber bu. Hı hı.
Aslında biz bunun e, haber yapılmasına sıcak bakmıyorduk ancak belki de bu haberle birlikte Türkiye gündeminde dediğiniz gibi e, farklı noktalara e, dokunaraktan bunun yaygınlaşmasını, insanların hayır konusunda e, kesinlikle, kesinlikle ve örnek olduğumuza inanıyorum.
Hı hı. Hı hı. Örnek olmak istediniz aslında. Hı hı. E, tabii ki e, yapılan hani veren el alan elden hayırlıdır, yapılan iyilik söylenmez derler ama bazı projeleri de aktarmak gerekiyor ki örnek olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet. Evet. Kesinlikle.
O yüzden de e, sevilen bir isimsiniz, tekrar söylüyorum.
Evet. Teşekkür ederim.
Peki Mudanya Siteler Mahallesi son on yılda çok yoğun göç almış bir mahalle ve aslında yeni yerleşim diyebiliriz.
Kesinlikle.
Hani Bursa'nın Nilüfer'i gibi, değil mi?
Evet.
E, tabiri caizse.
Evet. Evet.
Nüfusu arttığı e, bir e, mahallede muhtar adaylığınızı koydunuz.
Evet.
Sizce Siteler Mahallesi'nin en büyük eksiği ve en önemli sorunu nedir?
Evet.
Hı hı.
Ee, çok güzel bir soruya değindiniz.
Evet.
Ee, ben bir mahalle sakini olarak, bir vatandaş olarak mahalleme baktığımda e, öncelikle insanların e, çoğunlukla emekli e, kesimin e, yoğun olduğu bir e, mahallede yaşıyoruz.
Hı hı.
E, tabii ki hayatı kolaylaştırmak adına e, eksiklikleri de tabii ki ortaya e, çıkartmak gerekiyor ve benim izlenimlerim ki uzun süreden beri e, en büyük eksiklik burada bankamatik sıkıntısı, P T T şubesi kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle yani parasını çekecek ki parasını harcayabilsin.
Evet. Emeklilerimiz maaşlarını çekemiyorlar. Hı hı. Evet.
Ee, bu konuda çok büyük sıkıntılar var. Ee, inşallah bunları e, bertaraf etmekte e, yine e, bizlere düşer bu görev.
Hı hı. Evet, muhtar çok önemli çünkü özellikle olgun gençlerimiz için, yaşlarımız için e, bazı muhtarlar şöyle derler işte bir yaşlı teyzeye soruyoruz adın ne?
Evet, evet, kesinlikle. Kesinlikle.
Muhtar bilir. Yaşın kaç? Muhtar bilir.
Muhtar bilir.
Muhtar o yüzden özellikle yaşlarımız için çok önemli bir e, evet.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Onlar bizim başımızın tacı. Ee, bugün onlar yaşlı, yarın bizler yaşlıyız.
Evet.
Ee, o yüzden e, bu eksiklikleri göre, görerek, yaşayarak, birebir yaşayarak e, en büyük eksikliğin ben mahallemizde bu olduğuna inanıyorum.
Hı hı. Hı hı. Peki sağlık ocağı var mı mahallenizde?
Evet, mahallemizde e, mahallemizde sağlık ocağımız var.
Yeterli. Hı hı.
E, hemen hemen beş yıl aşkın bir süredir aktif e, faaliyet gösteriyor.
Hı hı.
E, en büyük eksikliklerden bir tanesi buydu.
Evet.
E, ve bu girişimler sonucunda mahallemize kazandırıldı. Çok büyük bir artı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Peki e, şu an mevcut muhtarın yaptığı mutlaka bir şeyler vardır.
Evet.
Siz eğer göreve gelirseniz, muhtar olursanız kalan projeleri tamamlayacak mısınız?
E, tabii ki öncelikle ben muhtarımızı, e, değerli büyüğümüzü e, saygıyla anıyorum. E, kendisini şahsen tanırım, çok severim, çok kıymetli bir kişi.
Hı hı.
Ancak e, projeleri konusunda açıkçası benim bir malumatım, bir bilgim yok.
Hı hı. Evet.
E, görünen, başlanan, e, halihazırda bir e, işin olduğunu göremedim açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
E, o yüzden bizim kendi projelerimiz, insanın hayatını kolaylaştıran, e, çözümler üreten bir ekiple inşallah e, biz göreve geleceğiz.
Evet. Hı hı. Peki azalarınızdan e, bayan azalarımız var mı?
E, nasip olursa. Evet. Tabii ki beş tane bayan azamız var.
Hı hı. Hı hı.
E, şu anda mahallemizde aktif e, ticaret yapan e, bir e, ev hanımı arkadaşımız var.
Hı hı.
Diğerleri ticaretle uğraşıyor. Emekli bir e, ablamız var, e, bankacı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, beş tane bayan azamız var.
Evet, kadınlar sizin için değerli ve önemli diyorsunuz değil mi?
Evet, kesinlikle, kesinlikle, elbette ki.
Peki e, gençlerimiz, biliyorsunuz Türkiye genelinde e, bu Bursa'da da çok etkin, çok aktif, yani çok duyulan ve çok üzücü bir şey, madde bağımlılığı.
Evet.
E, madde bağımlılığıyla ilgili bir muhtar olarak neler söylemek istersiniz? Gençlerimize neler yapacaksınız? Özellikle gençlerimizin muhtarlardan istediği şu var. Mesela diyorlar ki biz İngilizce öğrenmek istiyoruz ama durumumuz yok. İşte biz psikoloğa gitmek istiyoruz, sorunlarımız var ama bir psikoloğumuz yok. Siz bu konuda bir çalışma yapacak mısınız Siteler Mahallesi muhtarı olarak?
Tabii ki e, mutlaka ki çalışmalar yapacağız.
Hı hı.
E, bahsettiğiniz madde bağımlılığıyla alakalı e, iki bin on altı yılında işletmeyi devraldığımda benim izlenimlerden bir tanesi, izlenimlerimden bir tanesi zaten buydu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Maddeyle alakalı e, gerçekten e, sağduyusuz bir ortam olduğunu düşündüm.
Hı hı. Hı hı.
E, çevremde, çevremizde e, bu maddeyi kullanan e, gençlerin olduğunu tespit ettim ve ona istinaden e, söylemekte de bir sakınca görmüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Narkotikle işbirliği yaparak halen çalışmaktayım. Bir vatandaş olarak.
Ne kadar güzel. Hı hı.
E, bununla alakalı çevremizde eşimize, dostumuza, arkadaşlarımıza, e, dost meclislerine açıkçası bu konuyu dile getirdik.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, evet, kesinlikle eğer muhtar olursak gençlere yönelik bu tarz e, onların e, kötü alışkanlıklara eğilimlerini azaltacak projeler üreteceğiz ve var.
Evet. Evet. Peki gençlerimiz dedik ama geleceğimiz tabii ki önce çocuklarımız.
Tabii ki.
Siteler Mahallesi'nde yeni yerleşim bölgesi, çocuklarımıza oyun alanları var mı? Ee, oynayabilecekleri alanlar mevcut mu ya da yeterli mi?
Siteler Mahallesi'nin mevcut nüfusu e, on bir bin civarında. on bin altı yüz şu anki iki bin yirmi üç e, verilerine göre.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunun yarısı e, bayan kadından oluşuyor, yarısı da erkekten oluşuyor.
Hı hı. Evet.
Yani ben e, şöyle diyebilirim, e, izlenimlerimde evet yeterli e, alanlarımız var çocuklarımız için, park alanları var.
Evet. Hı hı.
E, ancak ben özellikle e, sayfa yazılarımda e, insanlarla birebir e, istişare yaptığımda evet var ama güvenliği yok.
Evet.
Yani en önemlisi zaten bu değil mi?
Güvenlik önemli. Hı hı.
Yani güvenlik, çocuğunuzu bırakacaksınız parka ama e, kuşku içerisinde olacaksınız.
Kesinlikle.
Acaba bir şey oldu mu? Acaba bir yanlış bir hareketle, tavırla karşı karşıya kaldı mı? E, benim zaten, bizim daha doğrusu projelerimizdeki en önemli noktalardan bir tanesi buydu. Parklarla alakalı güvenlik hizmetlerinde ilgili kurumlarla görüşülerek e, en güzel seviyeye getirmek.
Hı hı. Evet.
Amacımız bu.
Peki Siteler Mahallesi'nde ulaşım konusunda bir sıkıntı var mı? Ulaşımla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Açıkçası Ulaşım konusunda ben hep kendi arabamı kullanıyorum. Yani belki de uzun yıllar olmuştur bir minibüse binmeyeli.
Hı hı. Hı hı.
Ancak burada halk ekmek noktası olduğum için, ticaret faaliyeti gösterdiğim için e, insanlarla birebir istişare yapıyorum.
Hı hı. Evet.
Mudanya Devlet Hastanemiz e, çok yakında. E, akabinde dispanserimiz mevcut. E, hemen önümüzden e, ve mahallemizin çeşitli noktalarından e, şehir içi minibüslerimiz geçiyor. Ana yol çok yakın ulaşıma e, ve buradan Bursa'ya e, metro istasyonuna e, devamlı Mudanya e, minibüsleri sefer yapıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, ama tabii ki bazı, misal diyorum Seyirtepe civarına minibüslerin gitmediğini biliyorum.
Hı hı.
Buradaki ulaşımın insanların kendi imkanlarıyla sağladığını düşünüyorum.
Evet.
Ee, oralarda da yaşlıların, engellerin olduğunu düşünerekten e, belki de bu güzergahların artırılarak insanlara daha faydalı olabilecek duruma getirilmesini sağlayacağız.
Hı hı. Hı hı. Peki, sizin sanatçı bir kişiliğiniz olduğunu biliyoruz.
Evet.
Sanata önem ve değer verdiğinizi de biliyoruz. Siteler Mahallesi muhtarı olursanız, e, dediğiniz gibi burada yaşlarımız çok.
Evet. Evet.
Olgun gençler diyoruz biz onlara. Bir koro kurmayı düşünüyor musunuz? Sanata, sanatla ilgili neler yapacaksınız?
Sosyallik. Sosyallik çok önemli bir şey. Ben de çok sosyal bir kişiliğim var.
Kesinlikle. Hı hı.
Ee, belki mahallemde pek bir program yapma imkanım olmadı ancak Bursa'da e, tanınan, bilinen bir e, sanatçı kişiliğim var.
Hı hı.
E, evet, bu vasıf bana yakıştırılırsa, bu ünvanı kazanırsam Siteler Mahallesi'nde e, kesinlikle ve kesinlikle yaşlarımıza yönelik, gençlerimize yönelik, e, kadınlarımıza yönelik ve genele yönelik faaliyetler mutlaka ki olacak.
Evet.
Projelerimizde zaten bunlar var. Kaynaşmak çok önemli.
Evet.
İnsanlar biliyorsunuz üst kattaki, alt kattaki komşusunu tanımıyor.
Tanımıyor, evet.
E, asansörde karşılaşırlarsa belki merhaba diyorlar veya denemiyor, de, demiyorlar.
Evet.
O yüzden bu sosyal aktivitelerle en azından komşuluk ilişkilerini güçlendireceğimi düşünüyorum.
Peki, o zaman son olarak Çağrı e, Sadi Duran neden muhtar olmalı? otuz bir Mart'ta sandığa gittiklerinde oyları neden sizden yana kullanmalı mahalleli?
Evet.
Mesajınız nedir? İsterseniz paylaşın programımız aracılığıyla.
Tabii ki e, öncelikle değerli komşularım, değerli mahalle sakinlerim, benim sloganım örnek bir mahalle, büyük bir aile.
Buyurun.
Bu slogandan yola çıkarak siz değerli mahalle sakinlerimize, eğer ki beni muhtarlık ünvanına yakıştırırsanız, desteklerinizi esirgemezseniz, mahallemizi örnek bir mahalle, büyük bir aile yapmak için elimden gelen her türlü çabayı göstereceğime emin olabilirsiniz. Sizleri seviyorum, saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Biz de diyoruz ki <laughs> oylarınıza talibiz, öyle mi? Çok teşekkür ediyorum programıma konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Ee, öncelikle Sayın Çağrı Sadi Duran Bey'e yol, çıktığı yolda başarılar diliyoruz. Siteler Mahallesi, Mudanya Siteler Mahallesi muhtar adayı kendisi. Başarılar diliyoruz biz de. Tekrar sıra sende de görüşmek üzere. Hoşça kalın.